Herkese merhaba, ben Arda. Bugün Karalama Oyuncu'da First Blood oynayacağız arkadaşlar. Yeni keşfettim bu oyunu. Güzel bir oyun diye düşünüyorum. Siz de biliyorsunuzdur inşallah. Hemen oyunumuzla başlayalım. Ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Almaya gerek yok, indirmeye gerek yok. Oynamanıza gerek var sadece. Savaşlı bir oyun. First Blood zaten adı üstünde. Ne olabilir ki? First Blood diye. Evet. 2015 en yeni FPS oyunları diyoruz ve hemen oyna diyoruz arkadaşlar. Burada Facebook'tan gidiyorsunuz ya da Google'dan, Twitter'dan ya da şey olabilirsiniz. Hemen oyna diyoruz. Açılıyor zaten. Başından beri hemen açılıyor. Güzel, sevdim oyunu. Ben biraz çarım vardı benim. Nerede, aynen. Şu kastırdım arkadaşlar. Tabanca falan aldım. Silah aldım. Bıçak falan almadım. Acemi kanalı. Buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben en sevdiğim bölüm şu takım onuru. Ve oyun acayip güzel. Savaş açısından. Adamlar görünce tek atabiliyor. Öyle bir sorunları var <laughs> sanki. Gerçekten acayip gıcık ediyor oyun. Varken diyeceğim ama abi çok fena, çok fena, çok fena. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle bir şey geçiyor. Ve yuvarlak adamım, çık ortaya, çık ortaya. Bulacağım seni. Allah, öldüm. En başından nasıl? Arkadaşlar ben sesini kısıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ölmüştük. Şuradan başladık. Hemen yan tarafında başladık. Bakalım başka yerinde başlamıyorsunuz adamın. Bakalım. Kesin orada. Aha. Gördüm. Sen git, ben seni koruyorum. Hadi Casper. Hadi Kasmodo'ymuş ya. Casper nereden çıktı? Oo, adamı öldüm ya. Neden? Normalde ben çok güzel oynuyorum çünkü elimde kamera var şu anda. O yüzden kamerayı koyacak yer yok. Arkadaşlar deyin ki yorumlarda kamerayı nereye koyabilirim, nereye? Şu an çünkü ya çok zor durumdayım. Allah Allah Allah. Bir kişi bile öldüremedim ne? Allah. Çok kötü. Çok kötü. Acayip kötü. Acayip kötü. Ya.
Allah gelmişler. Bomba. Allah ne ara ne zaman geldi? Arkadaşlar ben kamerayı koyacak bir yer basayım da bir bakayım. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koyacak yer bulamadım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben kamerayı nereye koyayım, yoksa böyle bir kill bile alamayız ya. Ya bir kill bile alamayız. Yerler dolu. Yerler dolu. Ben tabancamı alacağım. Adamlarda taramalı var ama. Oh, <laughs> tek attı. Tek attı, tek attı, tek attı. Çok özürlü gibi oynuyorum. Çünkü elimde şu anda kamera var. Kamera olmasa bunların ağzını burnunu dağıtırdım. Yahu. Elimde kamera var adamım. Yani oha, what the fuck? Orada lan, orada ateş edin. Adamım neredeler? Ve bomba adamım, çok güzel bomba attım. Evet. Evet. Hadi bakalım. Gidelim arkadaşlar. Gidelim, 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 gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Allah. Ya ne güzel öldürüyor ya. Allah, gidin. Gidin buraya, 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 buraya. Takımınızın başkanıyım lan ben. Ben de buradan gideyim bari. Bir işe yarayayım yani ya. Uuu. Lan. Lan. Patladı bomba. Patladı ya. Yüzüme geldi. <laughs> Ne güzel öldürüldün. Uuu. Bir el daha oynayalım arkadaşlar. Sonra videomuzu sonlandıralım. Of. Allah. Buradaymış. Tamam. Buradan. Hadi. Hadi şimdi bomba atacağım. Ve bomba. Evet. <laughs> Ay, ölüyordu lan. Ölüyordu. Vallahi ölüyordu. Ölse ne gülerdim ya. Yalnız acilen şey bulmamız gerekiyor. Bir çaktım adamı, öldü.
Hadi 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 hadi. Hadi. Çıksana lan. Lan çıktı. Mermim çabuk. Yenile mermini. Adamım hadi. Çık. Geber. Son mermim. Ve son 7 mermi. Öldüm. Hayır. Lan. Hadi hadi. Çıkın hadi ya. Hı, çıktı. Of, tek yedim kafamdan. Tek yedim kafamdan. Gelecekler şimdi. Uf, arkadan. Yapma be. Geber. Ben koruyorum. Ben koruyorum. Hadi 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 hadi. Lan geberdim ya. Oğlum bu ne ya? You know, adam akıllı bir şey tutacak yer bulsam. Kamerayı tutacak bir yer bulsam. Acayip güzel. Kesin benim kamera almam gerekecek. Kesin kamera almam gerekecek. Telefonla çekiyorum ya. Tutacak yeri de yok zaten. Sinir oldum ya. Neyse. Hadi bir el daha oynayak ya. Allah. Aha, özürlü gibi o diyorlar bana ama ben elimde kamera olmasa var ya sizi burada. Tövbe estağfurullah. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Aha çıkmışlar lan. La çıkmışlar la. Lasis lasis. Kime yaptınız lasis? Kime hava yaptınız lasis? Udu. Udu. Tamam. Mermim hazır adamım. Uuu, ne güzel öldürüyor. Hadi hadi hadi. Hadi orada lan. Nişan aldım ve ateş! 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 Çek mermiyi, tamam.
Gelmiş lan. Lan. Ah geberdim. Elimde kamera olmasa var ya sizin burada ağzınızı burnunuzu dağıtırım ya. Ama işte elimde kamera var. Ne yapacaksın lan? Koçum. Ne yapacaksın? Elimde kamera var. Oha öldü mü lan? Gebermiş adam ya. Hiçbir bok yapmadım. Abi ya. Elimde kamera var. Yavaş yavaş sonlandıracağım videoyu. Bu ne? Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı videoma unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.